Sıkıntı. Ahiretliyiz biz yani.
Başın mı dönüyor? Otur istersen oturalım.
Hayatım midem kötü ya şimdi şey dayanıyorum reklama kadar acile gideceğim.
Ha? Arkadaşlar şu sandalyeyi
Herkese merhaba arkadaşlar. Sana Değer programında bugün Songül Karlı hastaneye kaldırıldı ve programa güçlükle çıkan Songül Karlı programın kırkıncı dakikalarında rahatsızlanarak hastaneye kaldırıldı ve ayakta durmakta zorluk çeken Songül Karlı'ya destek Uğur Arslan'dan geldi. Uğur Arslan koluna girdi ve Songül sen iyisin değilsin dedi ve Songül Karlı evet Uğur ben iyi değilim ve aslında reklam arasında gidecektim ama artık dayanamıyorum dedi. Zorlukla ayakta duruyordu ve Kayahan ve Aslı'nın programını işliyordu ve Aslı ve Kayahan arasındaki şok herkesi ağlatmıştı arkadaşlar. Çünkü Aslı o lüks hayatından vazgeçip köylü kız olmuştu ve ineklerin altına girip orada süt sağdı ve tavukların yumurtalarını topladı. Ayağındaki çamura aldırış etmeden her şeyi yapmaya çalıştı fakat başarılı olamadı. Çünkü Aslı alışık değildi. Köy hayatı hiç görmemişti. Bu yüzden de Songül Karlı, ah kızım sen oralarda ne yapıyorsun? Bir aşk uğruna değer mi dedi. Fakat Uğur Arslan ile bir türlü kendini alamıyor ve sürekli bayılacağım diye öylece bakıyordu ve Songül Karlı en sonunda baygınlık geçirdi ve hastaneye kaldırılmıştı. Çünkü iyi gözükmüyordu. Murat hemen ona sandalye getirmeye kalktı ama ona bağırdı. Çünkü Murat sen beni düşürürsün, sen önce karına bak sonra benimle ilgilen dedi. Uğur Arslan Songül Karlı'ya iyi bakıyordu ve onu ambulansla arka kapıdan hemen hastaneye gönderdi ve hastanedeki doktor acı haberi verdi. Songül Karlı'nın hastalığı çok elin bir hastalıktı ve çok hasta bir şekilde Songül Karlı öylece yatıyordu ve Murat ise geçmiş olsun dileklerini bir bir telefonda anlatmaya çalıştı. Fakat telefonda hiç kimse çıkmıyordu. Çünkü Songül Karlı hasta şekilde yatıyordu arkadaşlar. Uğur Arslan ise Songül Karlı'nın başına gitti ve orada beklemeye başladı ve durumlar tabii ki de iyi değil. İnşallah kötü bir şey yoktur ve hemen yarın iyileşir ve stüdyoya tekrardan gelir arkadaşlar. Havvanur ise Murat'la ayrılmanın eşiğine geldi. Çünkü Murat artık Havvanur'u istemiyordu. Bizi izlemeye, takip etmeye devam edin.